Evet, merhaba. Özel Aktif Hastanesi'ndeyiz. Bir konu bir konuk programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz üroloji hekimimiz operatör doktor Erkan Bey, Erkan Kurtulan. Hoş geldiniz doktor Bey.
Hoş bulduk. Siz de bizim hastanemize hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, Özel Aktif Hastanesi'nin aynı zamanda Erkan Bey e, medikal direktörü. Bugün soracağımız çok şeyler var. Üroloji gerçekten çok geniş bir alan. E, spesifik sorularımız var sizlerden gelen. Onları soracağız. Ve sizlerden de gelen canlı yayında e, sorularınızı Doktor Bey'e ileteceğiz. E, onları da cevaplayacağız. E, hocam öncelikle e, siz hangi okuldan mezun oldunuz? C V'nizle ilgili biraz anlatır mısınız?
Ay-
E, özür diliyorum. E, Doktor Bey maskeli. E, birazdan nasıl maske çıkartılır onu anlatacak. O yüzden maskeli. <laughs>
<laughs> Evet. Yani malum Mart ayından bu yana yoğun bir şekilde başka bir hastalıkla uğraşıyoruz.
Evet, evet, evet.
İnanın hekim olarak bizim hastalara sorduğumuz sorular bile değişti.
Evet, değil mi?
Daha önce hep ürolojiyle ilgili soruları sorarken hastalara artık öksürüğünüz var mı, ateşiniz var mı, burun akıntınız var mı gibi başka sorular sormak durumunda kaldığımız bir dönem yaşıyoruz.
<laughs> Şimdi değil mi sorular soruyoruz. Evet.
Ve bu dönemde üç tane şey çok önemli biliyorsunuz. Hijyen, mesafe, bir de maske takmak çok önemli.
Evet. Maske takmak.
Ben özellikle sosyal medyada e, sağlık personellerinin bilinci alıştır, bilinci oturması adına da maskeli davranmaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şu an sosyal mesafeyi koruduğumuz bir düzen içerisinde oturduğumuz için maskemizi çıkaracağız ama maske çıkarırken de bunun bir tekniği var.
Evet. Bu çok önemli.
Maskemizi çıkarırken kulaklarımızın arkasından lastiklerini alıp başka bir yere dokundurmadan böyle çıkarıyoruz.
Nasıl çıkartmalıyız? Alıyoruz. Çok güzel.
Daha sonra bunu bir poşetin içerisine atıp daha sonra da bunu bir e, atık olarak bir yerde bulundurmamız gerekiyor.
Ne yapıyoruz? E, hiç... Hı hı.
Şunu görüyoruz biz, inanın otoparklarda, e, bahçelerde, balkonlarda atık e, maskeler görüyoruz.
Evet, maalesef.
Bunların da hepsi çevre kirliliğine sebep olup bu virüsün halen yayılmasına sebep oluyor.
Aslında tıbbi atık değil mi hocam? Sonucunda bir bulaş oluyor çünkü.
Tıbbi atık. Evet. Yani tıbbi atıkmış gibi değerlendirmek gerekiyor.
Değerlendirmek gerekiyor.
Yani biz şu anda hiçbirimiz bizde bu virüsün olup olmadığını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bu nedenle her şeye şüpheyle yaklaşmak e, gerekiyor.
Hı hı.
Sadece kendi sağlığımız için değil, toplumun sağlığı için, dünyanın da sorunu olduğu için, dünyanın da sağlığı için aslında buna dikkat ediyor olmak gerekiyor.
Evet. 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 Hı hı.
Dikkat ederseniz, dikkat ederseniz adı kovid on dokuz. Yani adından bile şüphelenerek acaba bundan sonra kovid yirmi bir, kovid yirmi dört olacak mı, olmayacak mı?
Evet, değil mi?
Ya da ön tarafına başka bir bakteri eklenip, başka bir eklenip başka şeyler gelecek mi?
Evet.
Bu sanıyorum bundan sonra gelecek başka enfeksiyonların da bir ayak sesi olabilir. Bundan sonra toplumsal hayatımızda başka şeylere dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani yeni normal diye aslında Sıkça medyada duyduğumuz şeyler artık bundan sonra hayatımızın bir parçası haline mutlaka gelecek.
Hayatımız değil mi?
Biz biliyorsunuz sıcakkanlı, birbirine sarılan, öpen bir toplumun bireyleriz.
Artık yok. Ne tokalaşma.
Artık biraz daha bu şeylere dikkat etmek gerekiyor.
<laughs> Evet.
Ee, şeye geldiğimizde e, Erkan Kurtulan kim sorusuna cevap olarak ben aslen Uşaklıyım.
Evet. Hı hı.
Ee, üniversite eğitimimi İstanbul'da Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladım. Daha sonra dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ihtisasımı yaptım. Kamu kurumunda bir dönem çalıştıktan sonra iki bin on yılından beri özel sektörde çalışıyorum. Önce zincir bir hastanede üroloji uzmanı olarak çalıştım. Yaklaşık beş yıldır da e, bu grubun içerisinde üroloji hekimi olarak çalışıyorum. E, daha önce uzunca bir süre, yaklaşık dört buçuk yıllık bir süre Uzmanlar Hastanesi'nde üroloji hekimi olarak çalıştım. Son altı aydır da Aktif Hastanesi'nin hem medikal direktörü hem başhekim olarak görevimi devam ettiriyorum.
Hı hı. Buradasınız.
Hala üroloji uzmanı olarak da kendi görevimi yapmaya devam ediyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. E, demin Covid'den e, bahsettiniz. Hem de hastane medikal direktörü olarak. Covid ile ilgili nasıl önlemler alıyoruz? Hastalarımız gönül rahatlığıyla hastanemize gelebilirler mi? Bunlardan biraz bahsederseniz.
Valla Covid e, bizim hastane dinamimizde zaten dikkat ettiğimiz bazı unsurları biraz daha vurgulayarak dikkat etmemizi e, işaret ediyor bize.
Evet.
Yani zaten hastaneler biliyorsunuz hijyen kurallarına öteden beri e, dikkat etmek zorundalar.
Evet. Evet.
Dikkat ederseniz diğer iş yerlerinden farklı olarak her bir hastanenin polikliniğinde bir musluk ve çeşme tertibatı vardır. Yani neden?
Evet.
El yıkaması öteden beri çok önemlidir.
Devamlı olsun.
Ee, çok yıllar önceden bu yana el yıkamasının önemli olduğunu belirten afişler polikliniklerde bulunur.
Hı hı. Evet.
Bu bizim için çok beklemediğimiz bir durum değildi. Maske takmak zaten steril çalıştığımız ortamlarda zaten bildiğimiz bir şeydi.
Yaptınız.
Biz çok fazla hayatımızda değişiklik olmadı ama bu dönemde konuklarımızın, yani misafirlerimizin hijyenine dikkat etmek anlamında kendimiz maske takmak, onlara maske taktırmak ve bu dönemde bu virüsün bulaşını engellemek için maksimum önlemleri alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Temizlik sayımızı belki bir nebze daha arttırmış olabiliriz. Kullandığımız dezenfektanları bir doz daha yükseltmiş olabiliriz.
Hı hı.
Kullandığımız dezenfektanların özelliğini bir doz daha arttırmış olabiliriz.
Evet.
Ee, bunun dışında özellikle hastalar taburcu olduktan sonra odalarımızı ultraviyole ışıklarla belli bir süre dezenfekte ettikten sonra yeni hastamızın kabulüne şey yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Alıyoruz.
Bir dönem servisleri e, dinlendirip, temizleyip daha sonra diğer kata almak şeklinde servis hijyenine belli aralıklarla dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sonra alıyoruz. Hı hı.
Tabii bu arada en önemli şeylerden bir tanesi de personelimizin e, bu virüse temas edip etmediği ile ilgili belirli periyotlarla onların tarama testlerini yapıp e, bulaştırıcılığı minimuma indirmeye çalışıyoruz.
Taramalar var.
Allah'a şükür şimdiye kadar bizim e, kendimizle ilgili böyle çok sıkıntılarımız olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra olacağını da ümit etmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bunu sakın unutmamak lazım. Mart ayında biz Covid ile ilgili pek çok önlem alıp Türkiye'yi kapattığımız dönemde bilin ki yurt dışından gelmiş bir vakanın
Hı hı.
Evet.
Türkiye'ye yayılmasından bahsederek bu ana gelmiştik. Şu an günlük bin iki yüz civarında vakası olan bir Türkiye'de yaklaşık on bin aktif vaka var.
Evet.
on bin aktif vaka bilinmeyenlerle beraber yaklaşık yüz bin. Yani biz kış aylarındaki mücadelemize yaklaşık yüz bin vakayla başlayacağız bu dönemde. Bir vakadan bu kadar önlem aldıktan sonra yüz bin vakadan alınacak önlemlerin biraz daha duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum.
Maalesef. Hı hı.
Okulların biliyorsunuz açılması da ertelendi. Bu da herhalde doğru bir karar oldu belki.
Evet, evet. Evet.
Ee, artık bundan sonra mutlaka ve mutlaka sağlık personelini de düşünerek e, bu çok yakın maskesiz, temassız e, görüntülerin olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Bunun için halkımızın duyarlı olmasını özellikle rica ediyoruz.
Evet.
İnşallah böyle bir sürece girer.
Evet.
Bu hep beraber yenebileceğimiz bir hastalık. Aynen şey gibi, yani bir zincirin en düşük halkası kadar, en zayıf halkası kadar güçlüdür.
Evet. Hı hı.
Yani içimizden bir zayıf, halkanın zayıf olması bile zincirin kırılmasına sebep oluyor.
Evet, maalesef.
Buna dikkat ederek yaşantımızı,
Dikkat etmemiz lazım. Evet, Doktor Bey çok e, kıymetli bilgiler veriyor gerçekten. Ee, özellikle bu maske çıkartması çok e, anlamlı oldu. Biz yanlış, ben de yanlış çıkartıyormuşum. E, hiçbir şekilde ellemeden e, bir naylon poşet e, mutlaka bulundurmakta fayda var.
evet.
Onun içine koyacağız. Ondan sonra naylon poşetten alıp ikinciye mesela markete girdim, tekrardan kullanabilirim onu. Yine aynı şekilde ellerini sürmeden, ıslanmaması şartıyla kullanabiliyoruz.
Islanmaması şartıyla tekrar kullanmaması bir sıkıntı yok ama ıslandığı zaman aslında doğru olan atması, atmak gerekiyor.
Atmamız gerekiyor. Evet. Şimdi hocam özellikle yaz döneminde havuz deniz mevsimi başladı. Bir şekilde çocuklarımız da giriyor, bizler de giriyoruz.
Evet.
Özellikle idrar hani kanamaları ya da idrar yolları enfeksiyonlarıyla ilgili birçok belki vaka geliyordur. Bununla ilgili korunmak için neler yapmalıyız? Ne önerirsiniz?
Şimdi biliyorsunuz bulunduğumuz, içinde yaşadığımız şehir aslında turistik amaçlı kullanılan İstanbul'un bir arka bahçesi gibi. Bu dönemde özellikle çevre illerden pek çok insan Yalova'ya geliyor ve bu başka bir disipline bizi sevk ediyor.
Hı hı.
Çünkü bu sefer yaz hastalıklarıyla uğraşmak durumunda kalan, hatta kendi popülasyonumuzun dışında başka popülasyonlara da hizmet vermek zorunda kaldığımız bir yapıyla karşılaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
İdrar ve havuz biliyorsunuz hijyene dikkat edilmediğinde onlar da bu sefer belki Covid değil ama bakteriyel enfeksiyonları indükleyen, e, enfeksiyonun artmasına sebep olan en önemli unsurlardan bir tanesi.
Evet. Evet.
E, kolibasil dediğimiz aslında hem denizde hem de havuzda karşılaşabileceğimiz bakterilerin yoğun olduğu dönemlerde enterobakter gibi kalın bağırsakta yaşayan diğer bakterilerin enfeksiyonlarıyla e, enfeksiyon hızı artıyor.
Hı hı. Evet.
Önlemek çok mümkün değil tabii.
Evet.
Nasıl önleyebiliriz? Yani belki çocukların e, ya da yetişkinlerin havuz kullandıktan sonra duş yapmaları bir kısım etkili olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, yapacak şey aslında uyanık olmak, idrarda yanma, sızlama ya da sık idrara gitme ve günlük alışkanlıklarında değişiklik olduğunda belki bir tahlil yapmak için sağlık kuruluşuna başvurup önlem almak çok önemli olabilir.
Evet. Hı hı.
Basit idrar yolu enfeksiyonları aslında basit antibiyotiklerle tedavi edilebiliyorlar ama bunlar ateş, üşüme, titreme, boşluk ağrısı gibi kriterlerle birleştirdiklerinde bu sefer böbrek iltihapları, bu böbrek iltihaplarının kana geçmesiyle, vücuda yayılmasıyla hastanede yatışı bile getiren enfeksiyonlara dönebiliyorlar.
Olursa değil mi? Hı hı. Evet, dikkat etmemiz gerekiyor.
Biz özellikle havuz ve deniz maruziyeti fazla olan kişilerde idrar alışkanlıklarında değişiklik olduğunda bir idrar tahlili yaptırmak için sağlık kuruluşuna başvurmalarını özellikle istiyoruz.
İstiyoruz.
Oluşmadan önce de önlemin alınmasının uygun olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Buradaki önemli kriterlerden bir tanesi bazı idrar yolu enfeksiyonlarının aslında kanamayla, idrardan kan gelmesiyle devam etmesi.
Hı hı.
İdrardan kan gelmesi aslında ürolojinin en önemli e, semptomlarından bir tanesi. Çünkü idrardan kan gelmesinin hepsinin altında maalesef enfeksiyon yok. İdrardan kan gelmesi bazen mesane tümörleri, bazen böbrek ve böbrek altındaki idrar kanallarının tümörleri ile bazen prostat hastalıklarının ön bulgusu olarak da gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla özellikle idrarından kan gelen elli yaş üzerindeki kişilerde olumsuz bir hastalık olmadığından emin olana kadar bir başka görüntüleme yöntemi, gerekirse de idrar kanalından içeri endoskopik bir yöntemle, sistoskopi denilen bir şeyle bakarak olumsuz bir hastalık olup olmadığını ekarte etmeye gerektiren süreç oluşabiliyor.
Mutlaka mı? Evet. Hı hı.
Bu yüzden her idrar yolu enfeksiyonu içerisindeki kanamayı aman bu sadece idrar yolu enfeksiyonu olmuştur gibi göz ardı etmemek, farklı bir hastalık olup olmadığını hep akılda bulundurmak gerekiyor.
Evet. Farklı bir hastalık da olabilir değil mi? Bakmak lazım. Hı hı. Evet, doktorumuz çok kıymetli bilgiler veriyor. Bu arada yine canlı yayınımızda sorularınızı iletebilirsiniz Doktor Erkan Bey'e. Ee, prostattan biraz bahsedelim hocam. Özellikle elli yaş üzeri erkek hastalarda ne zaman size başvurmalıdırlar?
Evet.
E, rutin mesela senede bir kez elli yaş sonrası belki check-up önerebilirsiniz ama özellikle şikayetleri nedir? Prostat hem biraz açıklarsanız hem de şikayetleri olarak nasıldır? E, ne zaman size başvurmalıdır hasta?
Evet, prostat ne? Prostat aslında yaşamsal olarak önemi olmayan bir organ olmakla beraber mesane ile idrar kanalını saran bir bez.
Hı hı.
Aslında ne işe yarıyor?
Hı hı.
Erkeklerin çoğalma konusunda kullan erkeklerin çoğalma organıdır.
Hı hı.
E, spermleri barındıran meni yapar.
Evet.
Yalnız idrar kanalını çepeçevre sardığı için prostatın yaşla beraber büyümesinde idrarla ilgili şikayetler ortaya çıkar.
Hı hı. Evet.
Şimdi prostat düşünüldüğünde e, birkaç hastalığıyla beraber düşünmek lazım. Prostatın hem iltihapları olabiliyor, hem iyi huylu büyümesi olabiliyor, hem de olumsuz büyümesi.
Hı hı.
Yani prostatın maalesef malign hastalığı, yani neoplazm dediğimiz kanserler olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi yan yana yürüyen yedi tane erkek düşünelim.
Evet.
Bu yedi tane yan yana yürüyen erkeklerin iki tanesinde prostatlarının hayatlarının bir döneminde prostatlarının olumsuz hastalık olacak. Yani dünyadaki istatistik bu şekilde.
Hı hı. Yedi kişiden iki kişi.
İkisi. Beş tanesi de iyi huylu prostat büyümesiyle hayatlarını idame ettirecekler.
Evet.
Bu beş tane hastanın iki tanesi hayatlarının bir döneminde prostatlarından ameliyat olacak.
Hı hı.
İki tanesi idrar yolunu düzenleyen ilaçlar kullanacak.
Hı hı.
Bir tanesi de ne ilaç ihtiyacı duyacak ne bir operasyon ihtiyacı duyacak.
Hı hı.
Genel oran bu.
Oran bu.
Biz bize hasta başvurduğunda bu yedi kişiden hangisi olduğunu bulmakla görevliyiz.
Hmm.
Bize hastalar genellikle gece idrara kalkma şikayetleriyle gelirler prostatta.
Sık idrar.
Prostattaki en önemli bulgulardan bir tanesi idrardaki yanma, sızlama, sık idrara gitme, gündüz çok önemsemediğiniz bulgular olabilir ama özellikle gece sizin uykunuzu bölen idrarda kalkma periyotları artıyorsa bu sefer o doktora gelme sebebidir.
Hı hı. Evet.
Biz hastaları değerlendirirken de zaten bir hastanın gece kaç kez tuvalete kalktığını sorgularız. Yani eğer bir hasta gece dört beş kez uykusundan uyanıp idrarını yapmak durumunda kalıyorsa o zaman prostat ciddi sıkıntılar yaratıyor demektir.
Evet. Hı hı.
Bizim için idrar kanında e, prostatla ilgili en önemli kriter gece kaç kez idrara kalktıklarıdır.
Hı hı. Kalktı.
Gece idrara kalkma aslında şu nedenle önemli. Biliyorsunuz insanların bir sirkadyen hormon ritmi var. Yani gün içerisinde hormonlarımız hep sabit değil bizim.
Evet.
Belli saatlerde hormonlarımızı ölçtüğümüzde belli saatlerde daha yüksek olduğunu biliyoruz.
Yükseliyor.
Bu nedenle erkeklik hormonları ya da erkeklik hormonlarının indüklendiği sürrenal bez dediğimiz böbrek üstü bezinden salgılanan hormonlar sabaha karşı saatlerde, yani üç buçuk dörtlü saatlerde en yüksek seviyelerine ulaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bu hormonların yüksek olduğu dönemlerde de insanların dinleniyor olması lazım.
Hı hı.
Yani uykuda oluyor olması lazım.
Hı hı. Evet.
Bu nedenledir ki özellikle kalp krizleri genellikle erkeklerde sabaha karşı saatlerde olur.
Hı hı.
Her sabah böyle bir acı ambulans sesi duyarsınız.
Evet. Maalesef.
Ee, sabah uyandığınızda aa bu ambulans ne diyerekten. O, o genellikle sabaha karşı bu hormonların etkisiyle yükselen e, kalp rahatsızlıkları ilgilidir.
Evet.
Bu dönemde dinlenmek ve uykuda olması gereken bir bireyin ayağa kalktığında tansiyonun tekrar yükselmesi gibi sıkıntılar olabileceği için gece hastayı uykusundan az uyandıracak bir tedavi bulmak gerekiyor.
Hı hı. Uyandı.
Bu ilaç tedavisi olabilir, bu ameliyat olabilir.
Evet. Evet.
E, amaç da onun gece uykusunu rahat uyumasını sağlamak. Tabii uykusunu alamayan bir kişinin de gün içerisindeki performansının düşük olacağı, daha sinirli ve agresif olacağı da kesindir.
Evet. Evet. Evet.
Biz genellikle de e, prostat hastalarında gece uykusunu rahat uyuyabilecekleri bir tedavi şekli bulana kadar hastamıza destek olmamız gerekiyor.
Uyguluyoruz. Evet, evet. Ee, gerçekten çok güzel bilgiler. Ee, yine kadınlarda hocam, hani erkeklerde prostat, kadınlarda da e, idrar torbasının sarkması ile ilgili sorular var. Hani bununla ilgili e, cerrahi müdahale gerekiyor mu ya da ne zaman e, gerekir diye bir soru var hocam.
Şimdi e, tabii erkeklerde idrarla ilgili şikayetler oluyor, kadınlarda olmuyor mu? Oluyor.
Evet.
E, aslında idrar şikayetleri birkaç başlık altında toplamak lazım.
Evet.
Bir, depolama ile ilgili, yani idrar kesesinin depolaması ile ilgili sorunlar var.
Hı hı.
Bir de e, idrar kesesinin aşırı çalışması ile ilgili sorunlar var. Şimdi çok azımsanamayacak bir oranda yüzde on dört aslında Türkiye popülasyonunda yapılan bir çalışmada aşırı aktif mesane var.
Hı hı. Hı hı.
Bayan hastalarda sık idrara çıkma, saatte bir idrara gitme, idrarı yetiştirememe nedeniyle oluşan bir hastalık bütünüdür bu. Ee, bu hastalıkların tanısının aşırı aktif mesane olarak konulmasından önce enfeksiyonu olumsuz bir hastalık olup olmadığı ekarte edilerek tedavi ediliyor.
Bakmak gerekiyor.
Bu hastalık grubunda hastalar İdrarlarını bula, yapabilecekleri bir yeri bile e, daha önce kafalarında kurgulamak zorunda kalıyorlar. Ya ben alışverişe gidersem, idrara sıkışırsam şurada idrarımı yapabilirim.
Evet.
O olmadı şuradan minibüsten indikten sonra şunu yapmak zorunda kalabilirim gibi yaşamlarını bile kurgulamak zorunda kalan insanlar var.
Evet.
E, bu hastalıklarda bazen ilaç tedavileriyle, sizin söylediğiniz gibi idrar kesesinin sarkması gibi sorunlar da bazen cerrahilerle tedavi ediliyor.
Evet, değil mi? Kadınlarda belli bir yaştan sonra
Evet, sıkışma tipi idrar kaçırma hastanın idrar ihtiyacı oluştuktan sonra tuvalet bulduğu dönemde gidene kadar o sensör mekanizmasının sübap dediğimiz sfinkteri tutması gerekirken boş tutamayıp idrarı kaçırmasından mütevellittir.
hı hı. Kaçırmaz.
Bir de öksürüp aksırarak ya da ayağa kalktığımızda idrar kaçırma şekli vardır.
Evet. Hı hı.
Ona biz stres inkontinans diyoruz. Bu ikisi mix de olabilir, ikisi bir arada olabilir.
Hı hı.
Stres inkontinans genellikle zor doğum yapmalar ya da karın basıncını arttıran e, yakınmalarla boğuşmuş olan insanların işte yıllarca süren kabızlıklar, yıllarca süren karın içi basıncını arttıran gaz, şişkinlik gibi sorunlarla pelvik bölge dediğimiz mesaneyi tutan o negatif basınçlı kasların biraz daha aşağı çökmesiyle idrar kesesinin sarkması, üretra dediğimiz ön idrar kanalıyla mesanenin açısındaki mesanenin arasındaki bir açı aslında bu şeyi idrar tutmamızı belirliyor.
Evet. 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 Hı hı.
O açı bozuluyor. O açı bozulduğu için ayağa kalktıklarında ya da idrar kesi, e, sıkıştıklarında, öksürüp aksırdıklarında idrar kaçırıyorlar.
Evet. Kaçırabiliyoruz.
Hı hı. Maalesef bunlar ilaç tedavisi çıkmış olmakla beraber cerrahiyle tedavi edilmek durumunda kalıyorlar.
Evet.
Ama şöyle, bu hastaları cerrahiye verdiğimizde de her cerrahi başarılı olacak gibi bir kanı olmadığı için hı hı. vakaları iyi seçerek opere etmek gerekiyor.
Yapmak gerekiyor. Hı hı.
Sebebi de şu, nasıl ki yüzünüz kırıştığında geçici çözümler yapabiliyorsunuz ama mesaneniz de yaşlandığında onun da kırıştığını düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü artık mesane idrar yapma sadece önünde bir şeyin tıkamasıyla değil, mesanenin de yeterli kasılmaması sebebiyle idrar şikayetleri ortaya çıkabiliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu açının tekrar ameliyatla değiştirilmesinden mütevellit bir tedavidir.
Evet.
İyi vakit seçilen vakalarda bunlara yapılan cerrahiler oldukça başarılıdır. Eskiden açık cerrahiler ter- tercih edilirdi. Şimdi kapalı yapılan cerrahiler tercih ediliyor.
Şimdi endoskopiyle yapılabilir değil mi?
E, askı ameliyatları var, sling dediğimiz idrar kanalının yukarı doğru biraz da asılmasından mütevellit bir ameliyat şeklidir.
Hı hı. Başarılı geçiyor ama değil mi hocam?
Evet, başarılı geçiyor.
Genelde hastanın şikayetleri
Seçilmiş vakalarda başarılı geçiyor. Hı. Ama bu, bu tür hastalar çok uzun süre bu hastalığa maruz kalmadan hekime başvururlarsa bundan sonraki ameliyatlarında daha iyi sonuç alıyorlar.
daha iyi olacaktır. Hı hı.
Ama çok uzun süre açı bozulmuşsa onları ameliyat ettiğimizde de başarı şansı biraz daha azalmış oluyor.
Hı hı. Daha azalıyor. Her doktorumuzun dediği gibi hep erken teşhis her alanda çok önemli. E, tedavinin başarısıyla e, erken teşhis gerçekten doğru orantıda. Bu arada yine e, son dakikalarımıza giriyoruz. E, sorularınız varsa doktorumuza iletebilirsiniz. E, hocam siz konuşurken şu aklıma geldi. Aslında üroloji çok geniş bir alan ama spesifik hangi konulara bakıyor üroloji? Ee, hani işte idrar dedik, prostat dedik, üreme organları dedik değil mi? Boşaltım organları. Ne zaman şikayet olduğunda ben ürolojiye gelmeliyim?
Şimdi açıkçası ben asistanlığa başladığımda biz e, ürolojinin bu kadar geniş alanlarda e, hizmet vereceği konusunda çok bilgi sahibi değildik.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İnanın çok samimiyetle söylüyorum.
Değil mi?
E, daha sonra bazı ilaçların bulunması, bazı farkındalıkların artması, hastaların yaşam kalitesinin artması ve yaşam ömürlerinin uzaması bizi, bizi başka hastalıklarla e, boğuşmaya, başka hastalıkları tanımaya ve tedavi etmeye itti.
Evet. Evet.
Çünkü mesela prostat olsun, prostatın olumsuz hastalıkları olsun, e, bu üriner sistemi yani bizim baktığımız alanın tümörler olsun hep ileri yaş hastalıkları.
Ömürler uzadı. Değil mi hocam? Hı hı. Evet.
Tabii görüntüleme yöntemleri arttı.
Hı hı. Evet.
Hastalar herhangi başka bir şikayetle dahili ya da cerrahi polikliniklere başvurduğunda yapılan tetkiklerde bizimle ilgili şikayet bu tür hastaların başvurularını arttırdı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çok geniş bir alan ortaya çıktı.
Evet.
Şimdi biz en çok aslında sanki erkek branşıymışız gibi gözüküyoruz.
Evet.
Hatta bazen kısırlık için başvuran hastalarda erkek tarafı olarak bizim dediğim oluyor.
<laughs>
Hakikaten biz de erkekleri biraz daha benimsemiş oluyoruz herhalde.
Değil mi?
<laughs> Ee, hani biz çok sorun değiliz.
Değil mi?
Acaba bunu nasıl araştırsak bulsak gibi bir yaklaşımımız oluyor.
Değil mi?
Biraz daha böyle erkeksi bir branş gibi gözükmekle beraber her iki cinse ve çocuklara da hitap eden bir branşız.
<laughs> Değil mi? Kadın doğumda da çok çakışan yönleriniz var, değil mi?
Evet, yani onları bazen beraber tedavi etmek durumunda da kalabiliyoruz.
Hastalıklar var. Hı hı. Kalıyorsunuz.
Şimdi bir, biz idrar yoluyla ilgili sıkıntılara bakıyoruz.
Hı hı. İdrar yolları. Hı hı.
İdrar yollarının içerisinde sık idrar çıkmadan, enfeksiyonlarından, tümörlerine kadar giden, erkeklerde prostat ve prostata bağlı yakınmalar, kadınlarda idrar kaçırması ile ilgili yakınmalar bizim spektrumumuz içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Genellikle idrardan kanama ağrılarla gelen, böbreklerde tümörlerden, idrar kanalları tümörleri, mesane ve prostat kanserleri bizim alanımıza giriyor.
Hı hı. Hı hı. Bunlar sizin alanınıza giriyor.
Onun dışında biz üremeyle ilgili kısımlara bakıyoruz. Erkek üremesiyle ilgili e, sıkıntılar bizim dalımıza giriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, biz özellikle bir yıl boyunca korunmasız ilişkiye sahip olmalarına rağmen çocuk sahibi olamayan erkekleri çocuk sahibi olma konusunda yardımcı olmak için öncelikle bir spermiyogram testi ve gerekli olan diğer tetkiklerle tedavi ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yapıyoruz.
Bunun dışında e, tabii üreyeceksek nasıl üreyeceğiz sorusunun cevabı da ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Erkeklerin bir de sertleşme ile ilgili sorunları var.
Hı hı.
Ee, günümüzün en önemli sıkıntılarından bir tanesi özellikle yaşamı, hızlı yaşamın getirdiği sorunlar, e, bu fast food'a dayalı stresli yaşantı bizi biraz daha erken yaşlarda sertleşme sorunu olan erkeklerle bir araya getirdi.
Hı hı. Evet.
Bunun için de artık günümüzde eskiden bir ilaç tedavisi vardı. Çok eskiden elimizde sadece protez takılması gibi ameliyat vardı.
Hı hı.
Sonra e, bilindik mavi hap ortaya çıktıktan sonra bu işlemin fizyolojisini anladıktan sonra başka tedaviler ortaya çıktı.
Hı hı. Evet.
Şimdi çok başarılı şok dalgası tedavileri ki hastanemizde de yapılıyor ve penise yapılan e, P-shot ya da Q-shot dediğimiz plazmadan zengin e, trombositlerin verilmesi ya da bunların kök hücrelerini alıp yapılması gibi başka tedavi şekilleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocukluk çağında da Doğuştan gelen idrar kanallarının e, normal yerinde değil başka yerde açılmasından mütevellit hipospadyaz dediğimiz penisin herhangi bir yerinde deliğin açılması gibi operasyonlar, inmeyen yumurtalar, inmemiş testislere de bir vurgu yapmak lazım.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet.
Çünkü inmemiş testisler, erkeklerin testisleri doğum öncesinde normalde daha yukarıda bir organ. Zamanla göç ediyorlar.
Evet.
Bunların doğuşta ideali torbada olmaları her ikisinde, ama bunların bir tanesi ya da her ikisi de torbada olmayabiliyor.
Hı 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 hı. Olmayabiliyor.
Eskiden iki yaşına kadar beklenirdi torbaya inmeleri için.
Hı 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 hı. Evet.
iki yaşına kadar inmiyorsa müdahale edelim gibi bir yaklaşım vardı. Ama artık görüldüğü zaman, yani son yapılan e, çalışmalarda inmemiş testis görüldüğü zaman ameliyat edilmelidir.
Hı hı. Evet.
Neden indirilmelidir? Çünkü iki yaşından sonra yapılan ameliyatlarda sadece ileride testiste gelişebilecek bir kanseri çocuğun hissedebileceği bir yerde olsun diye yumurta aşağı indiriliyor.
Hı hı. Evet.
Ama iki yaşında yapılan yumurtaların aşağı indirme operasyonlarında kalıcı olarak o yumurtada çoğalma ile ilgili bütün fonksiyonlarda hiçbir sorun olmadan yürüyorlar.
Hı hı. Problem olmasın diye değil mi? Yani iki yaş öncesi çok önemli anneler için.
Dolayısıyla e, mutlaka iki yaşından önce inmemiş yumurtaların tekrar bir kez daha değerlendirmesi lazım. Ama zaten artık çocuk doktorlarımız genellikle çocukların muayenesinin içerisinde bunları yaptıkları için çok çok daha erken dönemde bunları bize ya da çocuk cerrahına gönderiyorlar.
Evet. Hı hı. Sizlere yönlendiriyorlar değil mi? Hı hı.
Bu açıdan çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz.
Gönderiyorlar. Hı hı. Evet, evet.
Ancak e, hastane teması ya da doktor teması çok fazla olmayan kişilerin de çocukların, erkek çocukların yumurtaların yerinde olup olmadığını kontrol etmeleri çok önemli.
Olmuyor. Evet. Ee, çok güzel bilgiler verdiniz. Üroloji ile ilgili e, ben de e, hani bilgi sahibi olmuş oldum. Çünkü üroloji gerçekten çok geniş bir alan. E, ve aslında spesifik ilgilendiğiniz konular var. Bunları bilirsek direkt size geliriz. Hani hastane dahiliye, cerrahi gibi müda- e, doktorlara, yani birkaç doktora gitmeden direkt size gelmemiz gereken konular var. Ve direkt siz bu konuları tedavi ediyorsunuz ve çok başarılı her anlamda.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz ürolojiyle de ilgili bize bilgiler verdiğiniz için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, her doktorumuza son bu soruyu soruyorum. Sağlıklı olmak için, sağlıklı bir bireyin yapması gereken üç ya da dikkat etmesi gereken yaşamında üç şey desem neleri bize sayarsınız?
Valla aslında sağlıklı olmakla ilgili aslında Covid döneminde size söylenen şeyler aslında sağlıklı yaşamın anahtarları.
Değil mi? Hı hı.
Neyi söylüyorlar?
Hı hı.
Uykuyu söylüyorlar mesela. Çok dikkat etmediğimiz bir şey.
Uyku çok, demin de dikkat ettin, söylediniz değil mi?
Uyku. Yani e, dikkat ederseniz e, öyle uluslararası yayınlarda da var, şeyde de var.
Hı hı.
Uyku e, çok önemli bir bulgu.
Çok önemli.
Hijyene dikkat etmek çok önemli bir bulgu.
İki, hijyen. Hı.
Bir de yaşamın anahtarı galiba suyun içerisinde.
Su.
Evet.
Evet. Ee, güzel gerçekten hijyen, uyku ve su. Ee, Doktor Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Güzel bilgiler verdi.
Ben teşekkür ederim.
Su, yaşam. yüzde yetmişimiz su.
Evet.
Su, yaşam, su, hayat.
Yani yüzde yetmişimizin su olduğunu düşünürsek, susuz kalmanın gerek getirdiği rahatsızlıkları düşündüğümüzde e, galiba ben herhalde bu üçlü de toplardım.
Değil mi? Evet. Ve, değil mi? Çok önemli. Evet. Bir de mesleki olarak da ürolojinin de en önemli konusu su.
<laughs> Belki mesleki deformaz bilmiyorum ama <laughs> su, suyu çok önemsiyorum, evet.
<laughs> Değil mi? Algıda seçecek gibi değil mi? Suyu seçtiniz. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz Doktor Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Çok çok geniş konular ve sorular var ama böyle biz spesifik bugün gittik. Bir başka e, programda tekrardan farklı konuları, biraz daha kış hastalıkları, ürolojinin kışla ilgili hani böyle hastalıkları ve konularını sizlerle paylaşırız.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Eğer bu e, canlı yayınımızı izleyemediyseniz Aktif Hastanesi'nin Instagram sayfasından I G T V'den e, bu programı tekrar izleyebilirsiniz. Ya da Aktif Hastanesi'nin YouTube kanalından bu programlarımızın tekrarını izleyebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.